Geliyor direkt.
Beni sikecek ya gene.
Sponge döndü. Ama bitiririz ya.
Kişi aynı jendeyiz.
Döndü başka yere gidiyor şu an.
Oo,
Evet.
Bakmıyor hiç.
ben de oğlum zaten. Ben de beni niye kayla almıyorsunuz?
Peki bu
Sikeceğim belanızı ha.
Ya bende her şey çok gürültülü. Hem hoparlör hem de sizin sesiniz aynı yerden geliyor ya. Duyamıyorum çok sizi. Garip oldu.
Aydın, peki bu Nurse'den kaçmamız yok mu kanka?
Kaçarız ya, ne diyorsun?
Nurse oynamasını biliyorsa çok sıkıntı.
Hadi bak.
Ya götün oğlu totem temizleme görevim var. Siktir git sal, ne güzel totem temizliyordum.
Serhat adamı oyalıyorsun.
Ee,
Oynuyorsun bu oyunu.
nereye gitti lan o?
Ben chal- bu challenge'ı bu arada bu adamla yapamam.
Oğlum çok...
<laughs> Nereye gitti lan bu? Daha demin evdeydim amına koyayım.
Kanka harit- haritanın öteki tarafına gidelim. Bu tarafta iki tane tamamladık sonra şey olmasın.
Kanka gideriz de adam zaten nurse istediği zaman istediği yerde amına koyayım.
Yok ondan değil mesela şey e, son kalan üç jeneratör yan yana olmasın, o zaman hayatta hiçbir şey yapamıyoruz.
Dip dibe olmasın diye diyorsun. Aynen.
Peki gel üstüme al, dört var bende.
Aynen aynen. İyi dedin onu.
Yok yok sal sal sal. Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum.
Beni görmüyor adam.
Adam tekten fullleyecek cesaret.
Beni görmüyor adam. Görmüyor gitti.
Biriniz oyalıyorken diğeri de e, gen rush yapsın ya. Hiç şey
Diyeceğim.
Kanka üçüncü jeneratör
yapmasın abi.
Gidiyorum.
tamam. Benim ortadaki fullendikten sonra jeneratör yapmayı bırakacağım ben. Adamı kovalamam lazım challenge için.
Tamam. Aydın nereye gidiyor? Seni takip ediyorum kanka. Şu evin üst katına çıkak bari.
Gel gel. O da olur. Olur.
Çok iyi gidiyorum. Çok iyi gidiyorum.
Üst katına çıkak gel.
İtem varsa itemi ben alayım ya. Sal bana itemi.
Ya benim totem temizleme görevim var. Götünü sikim.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Sal beni ya.
Burada sandık var kanka gel. Sandığı mı açacaksın? Hayır. Dwight'ta itemin mi yok senin?
Bir anahtar veriyormuş. Yok item almadım. İhtiyacım yok.
Bana dönüp trip atması yok mu peki seni kovalarken?
Allah rızası için sal ya.
Mahzen burada mı Aydın? Aydın.
Amına kodum
Efendim canım.
Oh, you touch my tra-la-la.
çocuğu hani.
Mahzen bu binada mı kanka?
Evet evet altta.
Mahzen mahzen.
Altta.
Altta mı? Ha tamam. Şu jeni yapak da ben aşağı ineyim bir mahzende. Serhat adam hala sende mi lan katil?
Ey amına koyayım hala bende ya.
Ben şunu bitirdiğim gibi senin yanına geliyorum.
Oğlum nasıl?
Katili peşine almaya çalışacağım.
Oğlum komediye gel. Adam sabah oyunun başından beri Serhat'ta lan.
Ya oynamayı bilmeyince böyle olur.
Kanka şimdi ayıp oluyor şimdi Serhat'a laf mı ediyorsun sen amına?
<laughs> Hiç Serhat ya demiyor amına koyayım.
Serhat'a demiyorum, katile diyorum.
Yok.
Katile diyorum. Bir katilin bir adamı bu kadar uzun
Yok anladım.
Ha
süre kovalaması
Al, a-
düştüm düştüm.
normal değil.
yok.
Düştüm düştüm.
Yani normal değil de ben de gevezelik yapıyorum zaten.
Oha dört can oyaladım amına koyayım.
Şey diyorum. Hani eee o modelle bir facecam gelecek gibime geliyor benim.
Oğlum dur ulan bununla.
<laughs> Böyle mahzende böyle yüzüne bakıyor böyle falan.
Nasıl aldı beni? Allah aşkına hile ya. Şu Dwight kimse işte lan. Uh. Uh. Kanka görüyorsun gidiyorsun amına koyayım.
Neredesin? Ben seni gö- kaybettim çünkü bir an.
Işınlanıyor ya.
Dwight'ta bağ olmayınca hani bak.
Ben katili kovalayacağım.
Benim...
Serhat öyle o oyalanılıyor mu lan? Ben de denesem olur mu acaba?
Oğlum totem görürseniz totem temizleyin lan.
Ben sen görüyorum.
Allah rızası için totem temizleyin lan.
Amına kodum daha yeni heal yaptım ya.
Bak gene sen.
<laughs> Götünü sikeyim seni ya. Gene geldi bana ya.
Şey e, Emir kendini hilleme de dur ben bir hilleyim ya.
Oğlum bu adam her şeyi yiyor lan.
Kanka bir saniye.
Mal amına kodum.
Space ver, space ver, space ver.
Beni görmüyor bu arada. İzlemiyor bile beni.
Daha demin bana aynısını yaptı. Yanımdan geç gitti.
Vermedi Allah aşkına ya. Abi space vermedi. Ben bu perk'ü takmayacağım bir daha ya. Sinir oldum ama.
Her round'un sonunda aynısını diyor. Aa dolaba bakıyor orospu evladı.
Aa, dolaba da bakmazsın ya.
Ben de onu takip ediyorum arkasında. Görüyor musun bilmiyorum ama.
Gördüm gördüm. Kanka şurada totem var. Allah aşkına temizleyin, görevim var ya.
Nereye gitti lan bu?
Sen temizle ya.
Beni kovalıyor amına koyayım. Bırakmıyor ki temizliği.
Aa, dümdüz gelip vurdu.
Bizde kanka o şu an.
Tamam tamam.
Ortasına vurdu.
Aa düşürdü lan. Helal olsun.
Kanka adam oynuyor.
Vallahi.
Lan bir flashlight olsaydı var ya. Şunu biri borotla alsın. Aa, hex. Hex'ini buldum.
Sikeceğim bu totem nerede ya?
Patlatıyorum. Ruin, ruin, ruin'ini buldum kanka.
O ne oğlum bak yeter iki ol ama ya.
Kanka bunun lancı yüksek bu arada. Yani o kadar şey yapmayın. Çok yakına girmeyin.
Canım.
Bu bir oldu. Ben de ikinci totemi temizliyorum.
Ben almıyorum bunu. Bende borot yok.
Beni alın lan.
Alırsam direkt düşer.
Beni alın beni. Başında bekleyin.
Şunu alın lan, biriniz alsın. Alayım ben kanka.
Kanka ben yaralıyım.
Ben al. Decisive'im var mı?
Borodun varsa al ya.
Borot'um yok işte amına koyayım ya. Neyse dur uzaklaşayım.
Ben alacağım ben alacağım ya.
Serhat'ı illeyim o alsın.
Sen space yemeyeceğim merak etme.
Sen...
Siz can yapın da.
Al al.
Ters ters geliyor lan bize.
Lan lan lan. Ya, ben yeni lan niye vurdun ki yani?
<laughs> Allah.
Allah. Gimbal nesi gel ses şeyi veriyor. Böyle işte. Enayi.
Nereye girdim ben amına koyayım?
Ben niye dibine girdim bu adamın? Neyse.
Şurada bir hex var.
Mal oldu. <laughs>
İki totem verdi.
Noe'de varsa göt gibi kalacak. Oyunda totem kalmadı amına koyayım.
Bütün totemleri.
Yeter bana vurma.
Gene gel.
Of.
Adam Nurse'e palet stun attı. Adam oynuyor bu oyunu ya. Aydın kanka dört stack yaptım. Sal bana. Bir gelse space.
Nurse'den paletten dönüyoruz.
Oyun.
Sırf saldı beni.
Heh. Güzel.
Son totemi de temizleyeceğim. <laughs> No Noe'de inşallah vardır.
<laughs> Oğlum hilliyor adam. <laughs> Komediye geliyor. Abi çok komik bu oyun.
Ama gelmiyor bu arada bu ya. Sadece sana gidiyor anasını satayım. Kafayı yemiş.
Serhat sana doğru koşuyor adam herhalde.
Sen neredesin Kubilay, Kubilay'cım?
Dikkat et.
Kubilay Kubilay Kubilay.
Hilleyi mi kanka? Tamam gel. Geldim. beş stack yaptım.
Aşkım benim ya.
Bak şimdi.
Fulle beni şimdi hadi bakayım.
Bırakmıyor.
Oha.
Oyunu
Orospu çocuğu bırakmıyor. Son bir totem kaldı.
fullledim o. <laughs>
Son
Ulan
Sen neredesin? Seni arıyorum ben bu aylar.
Jeneratör yapsanıza siz ya ben.
Jeneratör
Bak kanka Emir yapsın. Emir'in şeyi yok. Jeneratörden puan alamayacak
Benim peşimde.
Ben ilk ben yaptım.
çocuk.
Bu arada şu an olduğum yerde bir tane var ama.
Ben alırım.
Ana binanın büyük bina heh, onu beni hilleyin de şurada onu yapak ya Allah aşkına.
Serhat sen sen göremiyorum ben. Sen neredesin Serhat?
Emir'in yanındayım.
E, main binanın.
Ana binada mısın? Ha tamam gördüm.
Hala peşimde ya.
Lan ne oluyor? İyi mi var bu arada? Benim sekiz yüz ping alıyorum. Space.
Bak şimdi. Hop. Hadi bak.
Gel lan şu gene gelsene.
Ben fullledim onu ya.
Mal oldu.
Adamda kulak denen bir şey yok ki.
Nerede jeneratör yapıyorsunuz?
Ana binanın yanında.
Tamam. Şu an sanırım şuradasınız. Ses çıkartayım zaten.
Ananı o bunda Nurse Calling var herhalde. Ben can basıyordum. İçeride direkt şey yaptı.
Kanka e- Adept falan deniyordur ya bu şey var ya. Neydi o?
Ha görevi diyorsun.
İçecekler şeyin deniyordur büyük ihtimal.
Ha.
Kanka hırıltı yok ya, hırıltı yok.
Oh mis gibi asıldım.
Şimdi Noed'i varsa totem yok oyunda.
Kanka şeyim var. Ben seni şimdi. Sen hiç derdin.
Çok iyi.
Tüm hepsini temizledim.
<laughs> Muadi varsa totem yok.
Görevim vardı.
Ay, diğer kapı nerede? Şuradaymış.
Ben bu yakın kapıyı açıyorum biten yerdeki.
Tamam güzel.
Çok güzel.
Peki.
Kapıyı açıyoruz kapıyı Bloodborne'un.
O öyle olmuyor.
Yokuz ki.
Bekleyecek bu arada.
Arkandayım Serhat. Beni bir hillemen yok mu?
Sen kaç istiyorsan
Yokuz diyorum abla.
Beni bir hille hille.
Burada zekalı.
Az kaldı ha.
Borodum var bu arada.
Aynen ya. Çalarım olmadı. Gel.
Tam Decisive'm var benim de.
Biri önüne geçti, biri arkaya
Birimiz arkada, bir, bir öbürü öne geçsin.
önüne geç, önüne geç, önüne geç.
geçti.
Hah bana vurdu. <laughs>
Challenge'ı tamamlamadım büyük ihtimal ama neyse önemli değil ya. Kaçtık.
İnşallah Noed'i vardır lan. Hadi lan.
Yok oğlum vurdu bana zaten. Yok mu hadi?
Lan tüm totemleri temizledim, ondan yok.
He oy, oyun sonunda ama he.
<laughs>
Ben de şimdi kafam yandı dur bakayım.
Kanka yok.
Aga be yok. O değil de bir rank oldum.
Totem yokmuş.
<laughs> Bir rank oldum.
sekiz bin, sekiz bin, yedi bin, iki bin.
Ve dediğin gibi şey var ya, hemşire içgüdüsü varmış adamın.
Aynen çünkü kanka binanın merdiven alakasız bir yerde cam basıyordum. Adamın sesi bile yoktu, pat diye bir geldi yani.
Oğlum niye rank oynuyor ya?
Hani kovalamıyorken geldi yani.
Bir rank oldum.
Adam lan.
<laughs> Bir rank oldum.
Oğlum çok tuhaf bir maçtı lan.
Ben rank kazandım mı kaybettim hiç bakamadım lan.
<laughs> Acayip.
Ben iki rank almışım.
Kanka sen üç ranksın kanka. Sen iki değil miydin oğlum?
Aydın üç.
Çizgi alıyoruz ya.
Aydın sen iki değil miydin?
Ha.
Sen kaybetmişsin galiba. üç yazıyor burada şimdi.
Yok üç. üçtüm ya ne ikisi.
Oğlum bir, iki, üç, dört değil miydik? iki kimdi? Ha Serhat bir rank olmuş.
Ha.
Ha benim beynim yandı.
Aa şey düştü.
Serhat bir rank olmuş.
Şey düştü.
Ne oldu kanka anlamadım.
Adam oyundan düştü.
Arkadaş düştü.
Ben benim öyle oyunlarım var ya.
He o gelir ya. Onun internetinde sıkıntı var.
O alıştık biz ona.
O zaman gençler U E'yi şimdi bir yapıyor muyuz? elli level hadi bakayım, ondan sonra da bir prestij.
elli zaten amına koyayım. Tükür sen elli.
kırk dokuz şu an. elli yapıp prestij yapacağım direkt.
Ben oynamayayım yeter, bir rank oldum.
Kanka
İki ranka düşmek istemiyorum geri.
<laughs> Prensiplik yap. Ekran görüntüsü al Serhat, ondan sonra şey yaparsın.
İnvite.
Ha dur atıyorum kanka. Ee, yolladım sana.
Ve geçmiş olsun.
Hayırlı uğurlu olsun kanka. Prestij. Oh, tüm verdiğin her şey. Ah, bütün perkler mörkleri gitti, çöp oldu.
He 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 he.
Böyle de deyince bir kötü oldum.
Değil mi?
Olsun. Hala dört perk'üm var. Aa, Fixed geldi, güzel.
Helal lan kanka. dört dört perk üç perk üç perkle başlamıyor mu lan?
Kullanırım.
Nasıl dört perk?
Benim case'e baksanıza.
İki tane de şey level atlattım bak.
Bakıyorum kanka.
Zombi.
Zo He bayağı şey olmuş. Kanlı kanlı.
Ah siktir ya.
Bayağı güzeldi ya. Çok güzel kaçtık ya. <laughs> Çok komedi bir maçtı ama.
Oğlum dört gen oyaladım lan.
Şimdi dur bir bu Prestige'den aldığım dandik kıyafetleri bir giyeyim bakayım.
dört gen.
Ya işte millet sana hep diyorum ya Serhat, oyunun ilk oynadığımız zamandan beri bir adam seksen saniye oyalıyorsa üç yerin bitmesi lazım. En baştan bahsediyorum yani.